Kısaca Oktay Bey, başınız sağ olsun efendim. Kısa girmeden.
Tabii. Usta bir sanatçıyı kaybettik bugün. Neler söyleyeceksiniz? Öncelikle başımız sağ olsun diyelim.
Yani adı sayılan kim varsa aşağı yukarı hepsinin adı sayılan oyuncuların birçoğunun hocasıydı. Benim de hocamdı. Konservatuvardan 5 yıl hocalığımı yaptı. Yani çok şey öğrendik. Çok değerli bir adamdı. Gerçekten çok önemli şeyleri temsil eden bir adamdı. Sadece bir sanat insanını kaybetmedik. Çok önemli değerleri savunan, dik duruş biçimiyle de örnek teşkil eden bir adamı kaybettik. Söyleyecek çok da bir şey yok galiba işte. Yani herkesin yolculuğu bir yerde bitiyor. Ahmet Hoca'nın da yolculuğu burada bitti ama bence güzel bir yolculuğu oldu. Çok sevdiğimiz bir insandı. Allah rahmet eylesin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Telefonu görüşemem ama.
Yönetmeni uyarlayan kimlikleriyle 4'ü onur ödülü olmak üzere 22 ödüle değer görüldü. Tiyatro alanının dışında gelen ödülü Dil Derneği'nce ülkemize ve Türkçemize emeği için verilen 79. Dil Bayramı Onur Ödülü idi.
Burada seni sevenler, evlatların, öğrencilerin, meslektaşların seni sonsuzluğa uğurlamak için toplandık. Yurt dışından dönüp bize ilk öğrencilerine hocalık yapmaya başladığın o ilk yılı hatırlıyorum. Pardon, düzeltiyorum. Anımsıyorum. O benim anımsıyorum dememi isterdi. Pardon, yeğlerdi. O zamanlar henüz 26-27 yaşlarında olmalıydın. Genceciktin. Nasıl harika bir eğitmen olduğunu daha ilk günlerde gösterdin hepimize. Tüm öğrencilerin, hepimiz sana hayrandık. Bilginin, çalışkanlığın, ilkeli olmanın, demokratlığın, onurun ve ödünsüzlüğün simgesiydin. Teşekkür ederim hayatıma dokunduğun için, bana kattıkların için ve böylesi sağlam bir karakterle, böyle değerli bir tiyatro insanıyla, seninle yol arkadaşı olmama izin verdiğin için. Seni çok seviyorum. Huzurla uyu.
Konuşmasını gerçekleştirmek üzere.
Yavaş, yavaş. Altındaki stand, altındaki stand. Yavaş, sakin. Alın. Bir.
Şöyle dönün, oraya doğru dönün. Sırt, evet, omuzumuzu alıyoruz. Araba nerede bilen var mı? Birisi yol göstersin.
Sol gelin, sol gelin.
Ayak ucunu indirelim.
Bırakın
Biraz indirelim. O şekilde sürelim.
İtin. İtin arkadaşlar. Kilitli mi bu? Yok. Oturmadı mı?
Bir yere takılıyor. Ayağa takılıyor, ayağa.
Şoförü.
Niye takılıyorsa tamam.
Abi ellerinize dikkat edin. Kilidi çözdüm. Halbuki gitmek istemiyordu.
Evet.
Niye uyandık kardeşim?
Çek onu şu köşeden. Çek, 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 çek. Biraz daha. Tamam. Tamam.
Evet, hareket ediyor muyuz arkadaşlar? Hadi bakalım.
Tamam, ben de geleyim seninle beraber cenaze arabası.
Neyi? Takip edelim. Arabanız nerede? Burada değil mi? Zaten şey yaparsınız ya. Sorarsınız bilirler. Gel. Adam bu tarafa geçti.
Oktay Bey, başınız sağ olsun.
Geldi mi?
Çek onu şu köşede. Çek, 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 çek. Biraz daha. Tamam. Tamam.
Evet, hareket ediyor muyuz arkadaşlar? Hadi bakalım.
Tamam, cenaze ben de geleyim.
Neyi? Hocamızı kaybettik arkadaşlar. Yani her ölüm zamansız ölümdür. Çok değerli bir insanı kaybettik. Çok önemli şeyleri temsil eden bir insanı kaybettik. Çok değerli birisiydi. Hepimizin hocasıydı. Hepimize çok değerli şeyler kattı. Sanattan ziyade sanatın ötesinde de çok değerli şeyler aşıladı hepimize. O yüzden de yeri bizde çok büyüktür. Ruhu şad olsun. Hadi Selçuk.
Vallahi çok üzüldük. Çok değerli bir hocamızı kaybettik. Söyleyecek bir şey yok. Allah rahmet eylesin. Tiyatromuz için büyük kayıp.
When I was here in February and we all went to Bostanci to have a beer. He was in hospital, he had a catheter, and he was like, "I'm going out with Serdar."